Hiç sarılmadık birbirimize. Kokun hiç üzerime sinmedi. Hiç gelmedik göz göze. Ya da hiç beklemedin beni bu şehrin herhangi bir yerinde. Kahve içmedik mesela. Ya da çay demlemedim sana. Üşüyen ellerimi hiç ısıtmadın. Parmakların parmaklarımın arasında gezmedik hiç seninle. Ağlarken gözümden süzülen yaşları hiç silmedin örneğin. Herhangi bir tartışma esnasında lafımı bölüp seni seviyorum demedin. Ya da evimin önüne gelip çık dışarıya seni görmek istiyorum demedin. Ama özledik, çok özledik. Ve unutma, en güzel biz sevdik.